Vapurla Mudanya'ya ulaşan tıp öğrencisi Arif İsmet, karayoluyla Bilecik'e, oradan da trenle Ankara'ya geçer. Tüm bu yolculuk esnasında sıkıca tuttuğu çantasını gözü gibi korumakta, kucağından hiç ayırmamaktadır. Ankara'ya ulaştığında Cebeci'de kurulan laboratuvarda alır soluğu. İşgale karşı direnen Ankara'da bir büyük mücadele de bu küçük laboratuvarda salgın hastalıklara karşı verilmektedir. O yıllarda Anadolu veba, tifo, sıtma, kolera gibi salgın hastalıklarla kırılmaktadır. Arif İsmet çantasından aşı üretim için gerekli olan işgal altındaki İstanbul'dan gizlice getirdiği bakteri tüplerini çıkarır ve hemen aşı üretimine başlanılır. Salgın hastalıklara karşı kaybedecekleri bir saniyeleri bile yoktur. Arif İsmet'le birlikte Cebeci'deki laboratuvarda gece gündüz aşı üreten Tevfik İsmail, Nurettin Osman, Yusuf Balkan gibi tıbbiyeleri büyük bir sorun beklemektedir. Aşıların geçerli olup olmadığını görecekleri denekler yoktur. Ve hiç tereddüt etmeden aşı denemelerini kendi üstlerinde yaparlar. Üretilen aşılar ülkenin her yerinde Kurtuluş Savaşı için hazırlanan orduya dağıtılır. Zor zamanlarda cephede bir asker gibi çalışan, cesaret ve direnme güçleriyle hepimize ilham olan sağlık çalışanlarının bu ne ilk ne de son kahramanlıklarıydı. Bulundukları zamanın ötesine ışık tutan tüm sağlık çalışanlarımızın günü on dört Mart Tıp Bayramı kutlu olsun.